Evet değerli basın e, emekçileri arkadaşlar, bugün Gökhan Güneş ile ilgili bir basın açıklaması, basın toplantısı gerçekleştirmek için buradayız. Evet, Gökhan Güneş Tokatlı Alevi emekçi bir ailenin çocuğu, sosyalist bir işçi. İstanbul'da bir elektrik e, şirketinde elektrikçi olarak çalışmakta. Bu arkadaşımız uzunca zamandır e, polisin saldırısı, tacizine maruz kalıyor. Yer yer kaçırılmaya çalışılmış, yer yer işbirliği teklif edilmiş. Evinin önüne polis araçları sürekli olarak beklemiş. Hatta evin önündeki elektrik direğine kamera dahi takılmış. Yani uzunca yıllardır, birkaç yıldır sürekli polisin tacizi altında yaşayan sosyalist bir e, işçiden bahsediyoruz. Evet, Gökhan Güneş yirmi Ocak'ta e, her zaman gittiği iş yerinin kapısında kaçırıldı. Fakat o günü farklı kılan şey şuydu. O gün hastaneye gitmesi gerekiyordu. Hastaneye gitti ve öğlen sıralarında e, iş yerine gitti. Yani e, çok düzenli bir biçimde takip edildiğini ortaya koyan bir ayrıntı bu. E, iş yerinin kapısında bindiği otobüsten indi. İner inmez dört beş kişi tarafından, sivil giyimli kişi tarafından e, saldırıya uğrayarak, üzerine çullanarak, çullanılarak arabaya bindirildi. Tabii bugün kendisinin yaptığı basın açıklamasında öğreniyoruz ki o esnada e, kendisine saldıranlara direndiği için elektroşok kullanılmış ve kendisini bir süre sonra arabanın içerisinde bulmuş. Yani bayıltılarak arabaya konmuş. E, ve bu kaçırılmadan sonra bir süre sonra ailesi ulaşamadığından kaynaklı e, işte etrafa sağa sola sormaya başlamış ve e, iş yerinden kamera kayıtlarına ulaşılmış ve kamera kayıtlarında otobüsün durakta durduğu, durduğu esnada da e, aşağıya indiği Gökhan Güneş'in ve orada çok net görüntüler, yani yüz, yüzlerin, e, yüzler görülmemekle birlikte üç beş kişinin üzerine çullanarak kaçırdığı, araca bindirilip götürüldüğü görülüyor. Ve bu, bu saatten sonra da aile ve arkadaşları hem İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne, hem Valiliğe, hem İçişleri Bakanı'na bir birçok çeşit yolla yöntemle ulaşmaya çalışmışlar ve çocuklarının polis tarafından kaçırıldığını düşünerek bunun aydınlatılması gerektiğini söylemişler. Tabii İstanbul Emniyet Müdürlüğü bu konuda net bir cevap vermemiş. Yani kendilerinde olmadığına dair bilgi vermemekle beraber ama her şeyin ortada olduğu kameraların önünde gerçekleşmesinden kaynaklı da bunun bir takibine başvurmamışlar.
Tabii şunu biliyoruz. Yani İçişleri Bakanlığı'nın bizzat Bütçe Komisyonu'nda yaptığı sunumlardan biliyoruz. Ne diyordu İçişleri Bakanı? Ee, bizim kamera kayıt sistemimiz kilometrelerce e, yolu, mesafeyi çok hızlı bir biçimde denetleyebilir. Bizim gözümüzden kuş dahi kaçmaz diyordu, demeye getiriyordu. Fakat her nedense kameraların önünde e, kaçırılan, saldırılarak kaçırılan Gökhan Güneş'in kamera kayıtlarına İstanbul Emniyet Müdürlüğü ulaşmadı, ulaşılan kayıtları da takip etmedi. Böylesine e, çok net, somut olarak da e, bu takip ancak bir polisin, yani güvenlik güçlerinin yapabileceği, e, bu kameraların önünde bu biçimde bir kaçırma işini daha öncekilerden bildiğimiz üzere ancak polisin yapabileceğinden kaynaklı da ve daha önce yine aileye ve Gökhan Güneş'e polisin yaptığı tacizlerden kaynaklı da bundan doğrudan sorumlunun İçişleri Bakanlığı olduğunu hem aile hem arkadaşlar hem de bizler defaatle ortaya koyduk. Ee, bunun sorumlusunun her biçimde İçişleri Bakanlığı'nın olduğu ve bu konuda elinden geleni yapmayan kim ise bunun doğrudan sorumlusu olduğunu ortaya koyduk. Ve altı gün boyunca ailesi, arkadaşları, yoldaşları çeşitli biçimlerde eylemler yaparak, valinin önüne giderek, Emniyet Müdürlüğü'nün önüne giderek, meydanlarda e, dövizler açarak eylemler gerçekleştirdiler. Ve bu eylemlerde yine e, onlarca arkadaşı, Gökhan Güneş'in arkadaşı e, gözaltına alındı. Ailesi dahi gözaltına alındı ve e, arayanlar, soranlar cezalandırıldılar ve e, esas olarak görevi bunu bulmak olan emniyet görevlileri bu konuda sessizliğini korudular. Ve bugün yirmi altı Ocak sabahı saat altı civarında Gökhan Güneş ailesinin evine geldi. Ee, bugün Gökhan bir basın toplantısı gerçekleştirdi. İnsan Hakları, İstanbul İnsan Hakları Derneği'nde avukatları, ailesi ve e, Ezilenlerin Sosyalist Partisi'nden e, yoldaşlarıyla birlikte. Ve bu açıklamada öğreniyoruz ki Gökhan Güneş altı gün boyunca gözü kapalı, nerede olduğunu bilmiyor, nasıl bir ortamda olduğunu bilmiyor, kimlerin onu kaçırdığını e, bilmiyor, yüzlerini görmüyor. E, sürekli bir göz bandı içerisinde, çıplak bir biçimde soğuk suya maruz bırakılmış, elektrik işkencesine maruz bırakılmış, e, dikey mezar denilen elleri kollarını hareket ettiremez biçimde bekletilmiş, kabadaya maruz bırakılmış ve aynı zamanda bu, tüm bu süreç boyunca da işbirliğine zorlanmış. Yani e, sosyalist bir işçiye e, gel bizimle çalış denmiş ve kendilerini de tanıtmamışlar. Biz görünmeyenleriz, biz güçlüyüz biçimde de kendilerini tanıtmışlar.
Ve sonrasında Gökhan Güneş'ten istediklerini alamayınca bu sabah oluşan kamuoyundan da kaynaklı Gökhan Güneş'i e, Bahçeşehir'de sabahın altısında gözleri kapalı bir biçimde bırakmışlar ve o da kendi olanaklarıyla evine ulaşmış. Biz öncelikle burada e, Gökhan Güneş'in altı günlük bu gözaltı, kayıt dışı, hukuk dışı gözaltısı sürecinde sahiplenen tüm devrimci, demokrat kurum ve kişilerin e, bu sahiplenmesini buradan teşekkür ediyoruz. Yani e, çok önemli bir çalışma yürütüldü. Çok kapsamlı bir çalışma yürütüldü. Çok kıymetli bir çalışma yürütüldü ve gözaltında kaybedilmeye çalışılan Gökhan Güneş bu sahiplenmeyle kurtarılmış oldu. Gökhan Güneş'i esas olarak kurtaran bu kamuoyunun baskısı oldu ve bir kez daha kaçırma ve gözaltında kaybetme politikasına karşı bu kampanya önemli bir kampanya olmuş oldu. Biz bu kampanyayı, biz bu gözaltında kaybetme politikasının bir devlet politikası olduğunu biliyoruz. Bunu doksan beş yılında Hasan Ocak kaybedildiğinde yürütülen kampanyadan biliyoruz. O zaman da yine cumartesi insanları, cumartesi anneleri ve bugün de sürmekte olan kayıplar mücadelesi öylece doğmuş olmuştu ve gözaltında kayıp politikası o dönem kesintiye uğratılmış olmuştu, durdurulmuştu. Fakat bugün o halden sonra yeniden e, kendi B K'sını şiddet ve zor üzerine, kan üzerine, katliam üzerine kurmaya çalışılan, çalışan Saray İttifakı, Saray Koalisyonu bugün yeniden e, gözaltında kaçırma ve kaybetme politikasında derinleşmeye başladı. Çünkü kendi B K'larını ancak böyle koruyacaklarını düşünüyorlar ve susturamadıkları, teslim alamadıkları milyonları ancak böyle susturabileceklerini düşünüyorlar. Öncelikle onların e, örgütlü güçlerine karşı geliştirilen bu saldırıyla susturmaya çalışıyorlar. Bakın sadece o halden sonra e, onlarca insan, yani K Y K'li e, onlarca insan kaçırıldı. E, bunların içerisinde bugün Hüseyin Galip Küçüközyiğit yirmi sekiz gündür kayıp. Yine Yusuf Bilge Tunç beş yüz kırk gündür kayıp. Bunlar Ankara'dan kaçırıldılar. Yine hatırlayacağımız üzere Ayten Öztürk altı ay boyunca Lübnan'dan gözaltına alınmıştı. Kafasına çuval geçirilerek Türkiye'ye getirilmişti ve Türkiye'de altı ay boyunca yine Ankara'da neresi olduğu belli olmayan bir izbe mekanda işkenceye maruz kalmıştı. Ayten Öztürk bunları ayrıntılı bir biçimde anlatmıştı. Yine Ankara'da ve Türkiye'nin birçok kentinde onlarca sosyalist solcu öğrenci e, ya birkaç saat olabilir, birkaç gün olabilir kaçırıldı, e, sorgulandı kayıtsız bir biçimde ve e, daha sonra e, yine bir gecenin bir saati bir yere atılmış oldu. Yani burada şunu söylemiş oluyoruz. E, gözaltında kaçırma ve kaybetme politikası saray faşizminin çok temel bir politikası haline gelmiş bulunuyor. Biz buradan Bu politikaya karşı çıkmanın, bu e, uygulamaları boşa çıkarmanın yolunun bu kampanyada görüldüğü üzere tüm demokrasi güçlerinin ortak sahiplenmesinden geçtiğini biliyoruz. Buna karşı mücadeleyi yükseltebildiğimiz koşullarda bu e, saldırıları boşa çıkartacağımızı biliyoruz. Yine buradan son çağrımız şudur. İçişleri Bakanlığı'na, Adalet Bakanlığı'na, yani bir bütün olarak devlete şu çağrıyı yapıyoruz. Gökhan'ı kaçırdınız. Onu kaybetmeye çalıştınız, işkence yaptınız. Bunu kabul etmiyorsunuz. O zaman biz şu açıklamayı istiyoruz özellikle İçişleri Bakanlığı'ndan. Bu işkenceyi yapanlardan, yapanların e, hesap vermesini istiyoruz. Ve İçişleri Bakanlığı'nın bu altı günün hesabını vermesini istiyoruz. Bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Eğer siz yapmadıysanız kim yaptı? Eğer siz yapmadık diyorsanız bu kamera kayıtları, kameraların önünde gerçekleşen bu kaçırma saldırısını kim yaptığını ortaya çıkartın ve bir açıklama yapın. E, bu çağrıyı yapıyoruz ve tüm kamuoyuna da yine bu işkencelerin hesabını sormak üzere muhalefetimizi, mücadelemizi geliştirme ve büyütme e, çağrısı yapıyoruz. Ve tüm halkımıza bir kez daha e, Gökhan Güneş'i e, sağ olarak e, kurtardığımız için e, teşekkür ediyoruz ve çok sevinçli olduğumuzu belirtiyoruz. E, selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Teşekkür ederim.